Hepinize merhaba arkadaşlar. REAL PLAYER kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yepis yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. Minecraft Survival serisi öldüğümüz anda bitecek, yani hardcore bir nevi. Ama biz bunu survival olarak yapacağız. Umarım hiç ölmeyiz. Şimdi biraz ağaç kazalım. Ben biraz dolaşacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik videoyu kapatıyorum. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar yatak köy bulamazsak yatak yapmamız için koyunlar bizim için önemli. O yüzden öldüreceğim. Üzgünüm koyunlar. Orada bir tane daha koyun var. Yataklık çıktı galiba yün. Evet varmış. Etimiz doldu. Birazdan taş kazacağız. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır shorts atıyorum. Biraz shorts gelecek. Biraz uzun video gelecek. Bir anket paylaşacağım. Onu da siz oylarsınız. Hangisi daha çok gelsin. O yüzden mutlaka kanala abone olun ve topluluğa bakın arada sırada. Paylaşacağım. Burada küçük bir maden var ama maden sayılmaz bile. Ben biraz köy arayacağım. Evet arkadaşlar biraz hızlı acıktığımız için burada biraz et pişirmeye karar verdim ama yani kaynağımız yok. Bir tane alsak yeter. Taş çağına geçtik. Yatağımı yaptım ama iki tane yün arttı. Onları da blok olarak kullanırız. Bugün madene inmeyi düşünmüyorum açıkçası. Sadece bir köy bulacağım. Köyü lootlayıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu pillager mekanı galiba. Evet, pillager mekanı bulduk. Daha ilk bölümden. Girsek mi aslında bilmiyorum. Denesek mi? Ben ilk samanlardan dolayı köy sandım. Videoyu açacaktım. Ama yani burada ölebiliriz. O yüzden şöyle yapalım. Dalacağım. Kapısı nerede buranın? Olamaz. Öldük. Arkadaşlar öldük galiba. Koşmam lazım. Bir vuruşluk canım var. Arkadaşlar ben canımı fullleyeyim geliyorum. Arkadaşlar yarım kalbim var. Arkadaşlar yarım kalbim var. Şurada da bir köy var. Allah'ım ne şanslı bir yer. Arkadaşlar kaçmam lazım. İyi ki yemek barım full. Daha demin yemek yedim.
No, no, no. Arkadaşlar, bu bizi takip ediyor. Bunu öldürürsem de köye baskın gelecek. Ben ne yapabilirim? Oo, güzel bir köy ve demircisi var. Lütfen. Yatağım da orada kaldı arkadaşlar. Zaten ben şu an hardcore oynuyorum. Niye yatağımı koyup oraya tıkladım? Eve mi gelmiş harbiden? Öleceğim ama baskın gelecek ben buna. Oho kardeşim. Baskın geliyor. Allah kahretsin. Aha, arkadaşlar. Bir sonraki bölümde baskın var.